Servet Hoca yine güler yüzüyle bizi bekliyor orada.
Hocam geldi.
Hocam selamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam. HT Spor size de uğurlu geldi diyebilir miyiz hocam? Burada sizi de konuk etmiştik. Sonrasında transferiniz gerçekleşti. Tekrardan teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız bu saatte. Her lige yayınımıza <laughs> bağlandınız. Hocam bir genel değerlendirme de rica edeceğim. Sonrasında Iğdır maçında konuşacağız Nazım abiyle birlikte. Zaten orada da aslında biraz istişare de yapmıştınız kendisiyle ama 9.
Evet.
Esenler Erokspor'un hocam 18 puanı var. 17. Ahmet'in 15 puanı var. Yalnızca burada 3 puanlık bir fark var. Sizin lig sonundaki hedeflediğiniz pozisyon, hedefler nasıl olacak hocam bundan sonraki süreçte ve göreve geldiğinizde nasıl bir takım buldunuz?
Şimdi aslında göreve gelirken tabii ki oyuncu kalitesine baktık. Tabii oyuncu yapısına baktık. Aslında çok kıymetli oyuncular var. Hem yukarılarda oynamış, iyi takımlarda oynamış oyuncular var ama tabii ki bundan önceki hem yönetim olsun hem de antrenörün, özellikle Ersun Hoca çok değerli, kıymetli bir hoca. Tabii ki onların işleyişi çok farklıydı. Yapılan transferleri de onlar yaptılar ama dediğim gibi şunu net söyleyeyim, eksik bölgelerimiz kesinlikle var. Yani takviye yapmamız gereken, özellikle hücum hattında yapmamız gereken takviyeler şart. Şu iki haftadır maça çıkıyoruz ve bu bariz belli. Bizim tek amacımız şu an araya kadar maksimum puan toplayıp o özellikle şu alt bölgeden yukarıya çıkmak hedefimiz tabii ki. Ondan sonra hem özgüven olarak oyuncu arkadaşlarımın, bizde teknik direktörlerin olsun özgüven olarak daha iyi bir oyun sergileyeceğimizi düşünüyorum. Ama bakılacak olursa da son 2 hafta içerisinde de oynamaya çalışan bir ekibimiz var. İki maçta da toplu oynayan takım yüzde olarak hep biz öndeyiz ama tabii ki bu toplu oynamak, geride pas yaparsanız sürekli bu farklı bir şey ama biz sürekli oyunu geliştirmeye çalışıyoruz ve en büyük sıkıntımız rakip sahaya kadar getiriyoruz topu. Orada biraz sıkıntılarımız var ve veriler de yani işin açıkçası eksik bölgelerimizin net olduğunu söylüyor. Ligde belki de en az gol atan takım biziz. O yüzden bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Dediğim gibi bu devre arasına kadar ne kadar puan toplarsak bizim için çok iyi olacak. Devre arasında işin açıkçası yapacağımız takviyelerle de çok daha iyi bir konuma geleceğimizi düşünüyorum.
Servet Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tekrar hoş geldiniz. Gerçi size kısa bir zaman içerisinde görüşmüştük ama tekrar aynı soruları sormak istiyorum ben size. Bu sefer de HT Spor'un değerli dinleyicileri ve bütün ulusal medya duysunlar.
Tabii tabii.
Hocam bir kere siz de çok etkili bir dokunuş yaptınız. Özellikle geçen sene 2. Ligde şampiyon olan Amedspor'un aslında değerli oyuncuları vardı. Yılmaz Ceylan gibi, Serkan Odabaşoğlu gibi, aynı zamanda Veli gibi oyuncular vardı. Siz özellikle bu Iğdır maçında onları direktman ilk 11'e koydunuz. Şimdi oyuncuların da biraz da aslında özgüvenlerini yerine getirmek için mi bu hareketi yaptınız? Çünkü o arkadaşlarımız şampiyon arkadaşlarımızdı ama daha önceki teknik direktör tarafından çok fazla önemsenmemişti.
Şimdi şöyle, aksine aslında adaletli davranmaya çalışıyorum. O yüzden bu arkadaşlarımız şans buldu. Tabii ki kısa sürede geldi bu oyuncu, bazı arkadaşlarımız için açıkçası tanımıyordum. Antrenmanda çalıştığımız kadarıyla. O yüzden özellikle Serkan olsun iki antrenmanda oynatmaya karar verdik. İşte Yılmaz olsun 2 haftadır buradayız. Veli olsun dediğim gibi keza 2 haftadır buradayız. Bunları tabii ki antrenmanlarda gördük, performanslarına göre şans verdik. Bence de iyi kullandılar ama dediğim gibi tek bizim düşüncemiz burada oyuncu arkadaşlarımızla ilk buluştuğumuzda da konuşmam. Kim hak ediyorsa onu oynatacağım. Genç, yaşlı hiç fark etmez. O yüzden hak edene formayı vermeyi düşünüyorum. Her zaman da öyle olacak inşallah. Ama dediğim gibi kalite olarak biraz bir şeyler katmamız gerekiyor. Şu var, oyuncu arkadaşlarım katılımı çok iyi. Çok kısa sürede gerçekten iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi oyun oynamaya çalışıyoruz. Bu da kolay değil. Bazı şeyleri kısa sürede oturtmanız, savunma olarak karşılamamız olsun, hücum varyasyonları olsun, geriden oyun kurma olsun. Bunların üzerinde çok durmamız gerekiyor ve çok gerçekten zamanımız yok. Geldik, hızlı şekilde giriştik. Bunun dışında da oyuncular da izliyoruz. Takviye yapabilmek için bir an önce uygun oyuncuları bulup kulüp yapımıza uygun oyuncuları da bir şekilde bulmaya çalışıyoruz. İşin açıkçası geldiğimizden beri daha hiç Diyarbakır'da doğru düzgün dışarı çıkamadım. Sürekli kulüpteyiz. Aslında Diyarbakır'da çok güzel şehir. Biraz işte gelirken ilk geldiğimde biraz gördüm ama dediğim gibi fırsat bulup daha şehri gezemedik. Çalışıyoruz rahatlayana kadar. O yüzden takımı bir yerlere getirdikten sonra inşallah şehrin de keyfini çıkartacağız.
Bu arada ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hocamın şehre dokunduğunu düşünüyorum. Özellikle hocam ilk antrenmanda akşam yapmıştınız ve taraftarı açmıştınız. Sanki bir maç edasında bir festival havasında bir antrenman yapmıştınız.
Evet. Ya aslında burada çok büyük potansiyel var. Yani o taraftar olsun, destek olsun çok inanılmaz derecede. Yani şu takımı biraz daha yukarıda çıkarttığım zaman sizler de göreceksiniz desteğin daha da çok olduğunu. O yüzden aslında ben işte Sivas'ta çalışırken de biz iç içe olmak istiyoruz. Taraftarla da olsun, basına da açıyoruz. Yani takımı saklamıyoruz kimseden. Yani bizim bir şey sadece taktik antrenmanların dışında genelde burada da olsa, farklı takımda da olsa açmayı düşünüyoruz. Çünkü Taraftarı olan gelsinler, oyuncuları gör. Aslında oyuncuları motive anlamında da iyi olur. Yani taraftarın olması oyuncuyu da motive eder antrenmanda. Belki daha iyi performans alırız oyuncudan. İşte ise biraz daha iyi koşturabiliriz. O anlamda da bize faydası olabilir. Ama dediğim gibi açığız her zaman. Taktik antrenmanların dışında o herkes takımı izleyebilir yani.
Orada ben minik bir araştırma yaptım Erdoğan Hocam. Futbolcu kardeşlerimizle. Onlar şu an gayet memnunlar. Yani bir gizli hocam, sizden gizli bir istihbarat çalışması da yaptım. Şu an gayet memnunlar, bilginiz olsun yani.
Yani siz de yapıyorsunuz, kesin burada Diyarbakırlılar da yapıyordur yani, camiaya yakın olanlar tabii ki. Sonuçta bir hoca değişimi oldu. Yani elbet soruluyordur yani hocanın çalışması nasıl, işte oyuncularla yaklaşımı, ilişkileri nasıl falan diye konuşuluyordur. Bu da gayet normal. Dediğimiz gibi biz oyuncu arkadaşlarımıza biz hoca olarak değil arkadaş olarak da yaklaşıyoruz. Hiçbir zaman bir egomuz olmaz oyuncu arkadaşlarımıza karşı. O yüzden onlar da bence kısa sürede olsa hak edene forma şansını vereceğimizi anladılar. Bence haftalar geçtikçe bu daha da netleşecek. O yüzden bence şu an ortamımız iyi ama bir tek eksiğimiz galibiyet, 3 puan. Özellikle de 2 hafta içeride oynayacağız. Çok önemli maçlar bunlar.
Evet.
Bu maçları kazanırsak bence o takımın kesinlikle havası değişecektir. Dediğim gibi araya kadar iyi neticeler alırsak, iyi puanlar toplayabilirsek ondan sonra bence takımımızın önü daha açıktır diye net söyleyebilirim.
Erdoğan Hocam, var mı sizin Servet Hoca'ya sormak istediğiniz bir şey?
Servet Hocama öncelikle başarılar dilemek istiyorum. Geçen yılı merak ettim. Çok başarılı bir dönem sonrası çok iyi bir süreç geçirdiniz. Ondan sonra ayrılmak zorunda mı kaldın onu merak ettim.
Evet.
Hakikaten çok, evet Sivas'ta çok güzel bir dönemin geçti.
Sivas'tan mı hocam?
Çok başarılı.
Evet.
Şimdi daha zoru tercih ettin gerçi. Alt lig biraz daha zor ama orada eğer konuşmak istemezsen bir şey söylemem.
Hocam benim hayatım sıkıntı yok. Benim hep hayatım zorluklarla mücadele etmekle geçti hocam. Oyuncuyken de öyle. Şimdi antrenörlük kısmında da. İşin enteresanı Sivasspor'da, Sivasspor'un belki maddi olarak en kötü döneminde ben başladım oraya antrenör olarak.
En şanssız, evet.
Ama mesela İstanbulspor'la beraber en ucuz kurulan takım Sivasspor'du ve hemen hemen 29 tane oyuncu vardı. Bunların 21 tanesi kendi takımında oynamayan oyunculardı. Ama dediğim gibi mesela bazı arkadaşlarımız ikinci lige gitmişler, orada oynamamışlar. Biz aldık 11 oynattık. Kendi takımımızda oynamadılar, oynattık. Ve o takımdan da tabii hem bir de 16 yaşında bir çocukla oynattık. Tabii ki biraz lobimiz olmadığı için belki çok anlatılmadı, çok konuşulmadı ama bence kısıtlı imkanlara, kısıtlı kadroya göre çok iyi işler yaptığımızı düşünüyorum.
Anladım.
Ayrılmamın sebebi de aslında çok net, açık konuşmuştum zaten, bunu söylemiştim. Sadece biraz Yalnız hissettim kendimi orada. Yani biz o kadar zorluklara rağmen genç oyuncu oynatmaya çalışıyorum. Hocalık kariyerimin ilk zamanları ona rağmen risk alıyorum, oynatıyorum. Biraz yani arkamda durulmasını istedim işin açıkçası. Çok da büyük, büyük problem yok. Çünkü ben Sivas'ı gerçekten çok seviyorum. 6 sene zamanım geçti orada. Ayrılmamın tek sebebi bazıları mesela konuşuyor, taraftar baskısına dayanamadı. Bizim hayatımız baskı zaten yani. Futbol oynarken de şimdi de baskıları kaldıramayacaksanız zaten bu işi yapmayın. O yüzden onunla hiçbir alakası yok.
Yapamaz.
Sadece kendimi yalnız hissettiğim için ayrılma kararı aldım. O kadar zorluklarla mücadele ettik. İşte kısıtlı kadroyla bir şeyler yapmaya çalıştık. Biraz sadece arkamda biraz daha destek olunmasını beklediğim olmuştu. O yüzden olmadığınca bırakmak zorunda kaldım.
Levent'ciğim, son bir sorum da olsun Sayın
Başarılar diliyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Hocama. Hocam, Iğdır'da çok şıktınız. Bu Iğdır'a özel bir şıklık mıydı yoksa her zaman sizi böyle şık görebilecek misiniz? Çünkü ben genelde teknik adamlarımızı biraz böyle eşofmanla görüyorum ama sizi orada harika bir kumaş pantolon, enteresan bir kazak.
Ya daha şık görebilirsiniz de bizde sıkıntı işte göçebe hayatı yaşıyoruz ya, bütün kıyafetleri getiremiyoruz yani burada işte getirebildiğimiz kadar getiriyoruz. Evim burada olmuş olsaydı çok çok daha şık giyinirim maçlar için. <laughs> O yüzden
Hoca her zaman şık.
Ama ben orada yani inanılmaz bir şekilde baktım yani şey hani teknik direktör mü yoksa başka bir şey mi şaşırdım yani.
eşyaların çoğu evde.
Bir manken edasında hocam hala formda yani.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sizden bunu duymak güzel. Sizin için daha dikkat edeceğim artık bu dakikadan sonra.
Hocam. Hocam çok teşekkürler.
Eyvallah hocam.
Sizi tekrardan sahalarda, saha kenarında görmek sevindirici bizler için de. Çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için başarılar dileriz.
Ben de
Başarılar dileriz.
Başarılar hocam.
çok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar size de. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.